L G S dahil olmak üzere bütün sınavlarımız bu perspektifte yürüyor. Bizler hukuk devleti ilkesine, çocuklarımızın emeklerine saygı ilkesine, öğretmenlerimizin emeklerine saygı ilkesine azami bir saygı duymaya özen gösteriyoruz. Buna engel olacak her türlü şeyi de engellemeye çalışıyoruz. Şimdi de çocuklarımız ve öğretmenlerimiz bir yıllık bir hazırlık sürecinin sonunda bir sınava girdiler. Sınavın yapıldığı gün, sınavın bitiminden itibaren konuşulan hususlarla ilgili açıklamalar yaptık. Mesela ilk açık e, söylenen şey, sınavın soruları sızdırıldı, medyada var. on kırk beşte biten bir sınavın, on kırk beşte tamamlanan bir sınavın sorularının on bir elli yedide, emniyet kayıtlarında böyle, on bir elli yedide sosyal medyada paylaşılmış olması. Şimdi bir insanın on bir elli yedide paylaşılan soruların sınavın güvenliğine e, sekte vuruyor, güvenliğini tehlike altına atıyor demesi için biraz ya akli melekelerinin yerinde olmaması lazım ya da manipülatif bir eylem içerisinde olması gerekir. Bununla ilgili gerekli açıklamalarımızı yaptık. Sonrasında da hem bu konuda herhangi bir ihmali olan varsa onların tespit edilmesi için, hem de sınav güvenliği ile ilgili bir sıkıntı varsa bunun tespit edilmesi için müfettişlerimiz anında incelemelerini yaptılar ve biraz önce söylediğim verileri biz kamuoyuyla paylaştık. Anlatıyoruz, bunu söylüyoruz. Yani çok özür diliyorum, geri zekalıyı anlatır gibi tane tane anlatıyoruz. Ama yetinmiyorlar, hala devam ediyorlar. Şimdi diyorlar ki sınavlarda L G S'den pis koku geliyor. Ben bunu söyleyen kişiye şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden çıksın. Çünkü pis koku varsa eğer Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ülkenin, milletin, vatandaşın parasını çarçur ettiği rüşvetle yargılandıkları bütün bu sürecin içerisinde pis koku oradan geliyordur. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışına çıksınlar, pis kokudan kurtulacaklar. Şöyle objektif bakmaya çalışsınlar. Şimdi o kadar saçma sapan argümanlar söylüyorlar ki. Mesela diyor ki, ben diyor etrafımda bir iki kişiye sordum, sınav çok zor geçti dediler ama yedi yüz on dokuz tane birinci çıktı. Peki ben de diyorum ki biz yıl içerisinde sürekli okullarımızda çocuklar, bakın bütün sorular ders kitaplarınızdan çıkacak. Dolayısıyla ders kitaplarınıza odaklanın. Bütün sorular öğretmenlerimizin size anlattıklarından çıkacak. Dolayısıyla öğretmenlerimizi can kulağıyla dinleyin. Başka bir yerlere gitmeyin. Başka bir e, materyale ihtiyacınız olmayacak dedik. Peki ben de diyorum ki sınavda eğer yedi yüz on dokuz birinci varsa ve sizin söylediğiniz gibi bu olağan dışı bir durumsa, bu bizim söylediğimiz çocuklarımızın okul içerisine odaklanmaları, okul dışında, öğretmenleri dışında başka bir şeyle e, den fayda ummamalarından kaynaklanıyordur o zaman. O yüzden şunu yapmalar lazım, bunu söyleyenlerin: sevgili öğretmenlerimiz, size teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi ki çocuklarımızı okul dışında herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan çocuklarımızı okullarda yetiştiriyorsunuz diye öğretmenlerimize teşekkür etmeleri gerekirken bütün öğretmenlerimizi zan altında bırakıyorlar. Ya bu kadar e, sığ bir bakış açısı olamaz. Mesela bir, hiç utanmadan diyor, diyor ki bir ilden üç yüz tane birinci var. Kardeşim nereden çıkartıyorsunuz bunları ya? Şu an konuştuğumuz şey, yani henüz ilkokuldan, ortaokuldan yeni mezun olan çocuklarımız. Bakın bu çocukların akıllarına bu tür şaibeler sokmanızın, bu çocukların moral, etrafımızda sınava giren çocuklar var. Bunların zihinlerini bulandırmanın bir anlamı yok. Bu çocukların ruh haliyle oynamanın bir anlamı yok. Kendi siyasi çıkarlarınız için, kendi siyasi hatalarınızı, defolarınızı, günahlarınızı, suçlarınızı örtmek için böyle laflar etmenize gerek yok. Ben şöyle yorumluyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi cenahından gelen açıklamalar, içinde bulundukları pis ve tartışmalı ortamdan, baklava kutularının şaibesinden kurtulmak için manipülasyonu, tartışmayı başka bir yere kaydıracaklardı. Saygı duyuyorum, bunu da yapabilirsiniz ama bunu sabisibyan dediğimiz çocuklar üzerinden yapmayın. Gerçekten yapmayın. Bu çok e, sizi de e, ahlaki olarak zor duruma düşüren bir durum. Ben kamuoyuna şunu son olarak söylemek istiyorum. Bakın biz en küçük bir şikayeti ve eleştiriyi bile bakanlıkta komisyonlarımızı kurarak incelettiriyoruz ve araştırıyoruz. Sınavın güvenliğine en küçük bir şaibe düşürecek bir olay olsaydı eğer biz gereğini zaten yapardık. Bakın çocuklarımızın bütün sınav ve başarı namusu bize emanet. Biz bu emanete sahip çıkmak için bir milyon iki yüz bin kişilik bir orduyla gece gündüz çalışıyoruz. Hiçbir sınavda sınavın birincisi diye bir açıklama yapmadık. İkincisi de demedik. Biz sadece şunu açıkladık. Dedik ki tam, yani soruların tamamını doğru cevaplandıran öğrenci sayısını açıkladık. Yani şu anda yaptığımız şey aynısı. Bu bir. İki, şimdi bunu, bu eleştiri yapan kişilere şu soruyu soracağım ben. Bizim Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü diye bir birimimiz var. Bu birim, bu sizin söylediğiniz aralıkları İncelemek ve o aralıklarla ilgili anomali, bir anomali durumu var mı yok mu onu değerlendirmek üzere çalışıyor zaten sürekli. Şimdi orada o kadar uzman arkadaş çalışıp bunu tespit edemedi. Ama e, ne okuduğu, nereden mezun olduğunu bilmediğimiz, ne kadar istatistik bildiğinden e, hiçbir bilgimizin olmadığı bir kişi bunu kendine ulaşan veyahut da kendince elde ettiği veriler üzerinden bir analiz yaparak böyle bir sonuca ulaşıyor. Bunların hepsi boş. Hiçbir sınavda sizin söylediğiniz gibi sınavdaki soruları tam yapan öğrencilerin tamamı sizin söylediğiniz gibi o sekiz okulun tercih etmediler. Hepsi başka, kimisi memleketindeki bir okulu tercih etti, kimisi e, akrabalarının yanındaki başka bir ildeki okulu tercih etti. Dolayısıyla orada da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çocuklarımız zaten e, böyle bir tercih yapacaklar. O tercihe göre de yerleşmiş olacaklar. E, öyle bir yığılmanın e, olduğunu biz tespit etmedik. Öyle bir şey yok. iki bin on sekizden itibaren e, üst dilimdeki öğrencilerin oranlarını aldım. Hem PISA skorları açısından, hem bizim yaptığımız A B D değerlendirme, hem de L G S açısından baktım. Hepsinde yaklaşık yüzde altılık bir öğrenci. Tamamında aynı. Yani böyle baktığımızda aslında bir anomali durumu da yok. Bütün bunlar dediğim gibi içinde bulunduğumuz siyasi ortamı manipüle etmeye yönelik çalışmalar.